Sevgili dostlarım merhaba. Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçlü ilişkiler. Eğer sizin aklınızdaki kişinin ya da hayatınızdaki kişinin yaşamında bir başka kişi varsa, üçüncü bir kişi varsa bu açılım size göre. Bu üçüncü kişi tabii ki anne de olabilir, abla da olabilir. Yani aranıza giren herhangi bir engel ya da birlikte yaşadığı kişi de olabilir. Bu açılımı ben deste seçmesiz yapıyorum ve zamansız zamana yapıyorum. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Zaten rutin olarak yaptığım bir açılım. Bundan önceki videom cumartesi günü yaptım en son. Temmuz ayına dairdi. Siz benden kariyer, iş, para, meslek açılımı istemiştiniz. Onu yaptım. İki deste var orada da. Birinci deste kariyer için, para için, ikinci deste aşk için. Yani Temmuz ayında sizi bekleyen enerjiler. Eğer izlemediyseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Bekleyenler için söylüyorum. Denk gelmemiş olabilirsiniz. Yine başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız, beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Eğer benimle uyumlanıyorsanız lütfen abone olun. Bunun bana çok fazla faydası var ama sizden bir götürüsü yok. En son olarak da bana ulaşmak isterseniz Instagram adresimi her videonun altına bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz diyerek ben açılımıma geçiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Bu tarafa üçüncü kişiyle olan durumunu, bu tarafa sizinle olan durumunu açacağım. Böyle karşılaştırmalı, bakışımlı bir açılım yapacağız. Bir saniye. Mikrofonum düştü. <laughs> Bir saniye. Tamam. Hallettim. Yani bakışımlı bir açılım yapacağız. Tekrarlayayım söylediklerimi. Belki duyulmamış olabilir. Bu tarafa üçüncü kişiyle olan durum, bu tarafa sizinle olan durumu. Yani orada ne durumda, sizinle ne durumda, bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben kartlarımı dağıtacağım. İsterseniz bu kısımları sardırabilirsiniz diyerek ben başlıyorum açılıma. İsterseniz de benimle kalıp izleyebilirsiniz tabii ki. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda, sizinle ne durumda? Şu kendini gösterdi. Bu tarafta sizinle ne durumda olduğu.
Şöyle yapalım, biraz görünsün. Şunları da şöyle yapalım. Üçüncü kişiyle ne durumda? Sizinle ne durumda? Enerjilere bir bakalım. Üçüncü kişiye olan enerjisi nedir? Size olan enerjisi nedir? Üçüncü kişinin enerjisi nedir? Sizin ona olan enerjiniz nedir? Bu şekilde dağıttım kartlarımı. Yine daha kart çekeceğiz. Evet, ben hazırım ve birinci bölümle başlıyorum. Siz de hazırsanız. Bakalım üçüncü kişiyle ne durumdaymış aklınızdaki kişi. Önce enerjisiyle başlıyorum. Yılan metaforuyla geldi. Üçüncü kişiye yılan gibi, yani can yakıcı sözler sarf ediyor. Belki çok tartışmalar var araları. Araları bozuk ve aralarını bozan biri de olabilir, farklı biri ya da kendi anlaşmazlıkları aralarını bozuyorlar ama birbirlerini böyle yılan gibi soktukları da bir süreçteler ki asıl sizin aklınızdaki kişi bu enerjide. Biraz da sinsi, yani sakladığı bir şeyler olabilir üçüncü kişiden. Bir türlü kurtulamıyor olabilir. Hani bunlar aklıma gelenler, şimdi kartları açınca göreceğim. Ama tartışmalı bir ortam var, öyle görünüyor ve aklınızdaki kişinin bir şeyleri gizlediğini ve sert sözleriyle, hatta belki tartışmalarıyla da üçüncü kişinin canını yaktığını görüyorum. Yani burada düşmanca bir enerji var. Bakalım üçüncü kişinin enerjisi nedir? Üçüncü kişi volkanın ruhuyla geldi. O da öfkeden patlamak üzere. Orada kıyametler kopuyor arkadaşlar. Bir türlü kendini anlatamayan ya da anlatsa da anlaşılmayan bir hali var üçüncü kişinin. Belki bir takım şeyleri içinde tutmak zorunda kalıyor ve içinde tuttuğu sürece de öfkesi daha da fazla artıyor, bastıramıyor, bu patlamak üzere. Yani bu noktaya gelmişler. Hiç güzel bir enerji yok, görüyorsunuz orada, yani iyi gitmiyor işleri. Peki bir bakalım.
Neler varmış? Değnek beşlisi ve kavuşmak. Şöyle yapalım. Büyücü ve yuva. Merkezde bu geldi. Yuvada hüzün var. Ve kupa ikilisi ve düşman. Yani düşman olmuşlar bir kere. Evet. Şimdi şöyle de söyleyeceğim. Tam merkezde yuvada bir hüzün, gözyaşı dökülüyor. Hani bir yuvaları varsa, aynı evdelerse ya da birliktelik olarak alın, aynı evde değillerse bile. Dediğim gibi bu üçüncü herhangi bir kişi, yani anne, abla olabilir ya da onun hayatında birlikte olduğu bir üçüncü kişiden de söz ediyoruz. Siz durumunuza göre alın. Yani hepsi için geçerlidir açılım. Burada bir takım kavgalar, dövüşler, hatta yuvada dökülen gözyaşları ve bu sorunların giderilmesi sanki bir sihirli değnek gerektiriyor. Hani artık o noktaya gelmişler çünkü bir düşmanlık enerjisi var. Evet, burada hani duygusallığın düşmanlığa dönüştüğünü, bu ilişkinin hani gitgide artık hani birbirlerine zarar vermeye gidecek kadar ya da birbirlerinden belki nefret edecek kadar kötüye gittiğini görüyorum. Burada kavuşmakla ilgili bir enerji var. Oraya bir tane kart çekeceğim. Burada bir tartışma da var çünkü. Evet, yani burada bitirmekle ilgili ve belki de aklınızdaki kişinin, ki bence öyle, kavuşmak istediği farklı bir hayat, farklı bir yaşam biçimi, bununla ilgili tartışmaları var. Yani burayı bitirip aklınızdaki kişi kendi hayalindeki bir ilişkiye doğru yol almak istiyor. Bu siz de olabilirsiniz, bir başkası da olabilir. Hani bu tarafı açınca anlayacağım onu. Ve bunun tartışmalarını yaşadığı, üçüncü kişinin belki kavuşmak istediği, barışmak istediği ama bir türlü bunun gerçekleşmediği, çünkü burada hani büyücü kartı çok zor şeyleri oldurmaktır. Hani çok zor şeyler gerekiyor. Belki bilmiyorum tabii bu tip şeyler hani çok hoşlanmam ama hani bir takım tılsımlar falan da yaptırıyor olabilir üçüncü kişi. Aklınızdaki kişiyi bağlamak için hüzünle ve gözyaşıyla, yani onu geri çekmek amacıyla yapılmış şeyler ama hani daha çok burada hani gerçekten çok zor olduğunu görüyorum. Bir araya gelmelerinin, tekrar barışmalarının. Burada düşman olmalarının bir diğer sebebi aklınızdaki kişinin bir başka ilişkiye yelken açması da olabilir kupa ikilisiyle geldiği için. Bu da üçüncü kişinin düşmanlığını kazanmış, yani hiç iyi gelmedi. Devam edelim bakalım. Tılsım sekizlisi, uzaklaşma, denge, balık, değnek dokuzlusu ve zindan. Yani şu an sanki aklınızdaki kişi oradan pek kurtulamıyor. Hani bir zindanda sıkışıp kalmış, şu an moladalar, yani bir samimiyetleri yok, belki küsler, belki ayrılar, belki hiç görüşmüyorlar ama hani bu mola sürecinde de böyle bir sonuç aradığı ama bir türlü bir çözüm bulamadığı, sıkışıp kaldığı, işin içinden çıkamadığı bir süreçte aklınızdaki kişi ve burada hani uzaklaşmak için Hatta bu ilişkiyi bitirmek için, yani bence öyle bir çabaya girdiğinde görüyoruz aklınızdaki kişinin aralarında bir soğukluk ve artık hani bir ayrılık isteği var aklınızdaki kişide. Ama üçüncü kişi de hani şuradaki enerjiye de bakarak hani bir barışma isteği de görüyorum. Hani bir çabaya girmek, tekrar hani bu ayrılığı barışmaya döndürmek gibi. Fakat aklınızdaki kişi bitirmeyi kafaya koymuş. Zaten şu an bir muhabbetleri yok, öyle söyleyeyim. Burada tabii ki mesela bir seçim yapması da gerekiyor ve bunu biraz da dengeli yapmak zorunda. Aklınızdaki kişi bence üçüncü kişiyi biraz ikna etmeli. Hani birdenbire pat diye de bırakıp gidemiyor. Mesela bu anne ise tabii ki kırıp geçemiyordur ama ilişki yaşadığı biri ise de aynı şekilde hani biraz ikna etmek belki onun daha sonraki tacizlerine, size vereceği rahatsızlığa ya da kendisine vereceği rahatsızlığa muhatap olmamak için biraz daha böyle dengeli ve hayallerine ulaşmak için hani bir takım çabalara girdiği ama burada yine bir tedirginlik çalıştırdığı, yapıp yapamayacağını bilemediği bir süreçte. Üçüncü kişi burada aslında seçim hani belli, ne yapacağı belli de bunu yapmak istemiyor. Yani burada evet demesi gerekiyor. Bitirme, ayrılma kararına evet demesi gerekiyor. Ya da oradan hani üçüncü aklınızdaki kişinin istediği şeye evet demesi gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü kafasına koymuş aklınızdaki kişi, kavuşmak istediği biri var. Aralarında düşmanlık enerjisi var ama üçüncü kişi buna diretiyor. Öyle geldi yani. Hiç güzel değil enerjileri. Acaba bu gelmek istediği kişi siz misiniz? Bir bakalım size olan enerjisi nedir aklınızdaki kişinin? Kurt metaforu, yani burada hani kendi kendini yiyip bitiriyor, kıskançlıkla sizi izliyor olabilir. Çünkü hasetten gözünün döndüğünü yazar kartım. Hırslı ve kıskanç da görünüyor. Belki sizin enerjiniz ona yansıyor ya da sizi görebiliyor. Bunlar onu hani ondan tamamen gittiğinizi ya da artık onu unuttuğunuzu düşündürtüyor olabilir. Bir türlü adım atamadığı için de kendi kendini yiyip bitiriyor olabilir. Sizi kaybetme korkusu da var tabii bunun arkasında. Peki sizin enerjiniz nedir? Siz daha cesur ve güçlü olmuşsunuz. Yani aslan metaforunda geldiniz. Sizin sanki bilmiyorum biraz insanı kamil mertebesine ulaşmışsınız. Yani bu ne demek? Şunu demek istiyorum. Daha olgun düşünüyorsunuz, daha mantıklı düşünüyorsunuz, daha cesur düşünüyorsunuz. Belki de ondan koptunuz bile yani. O da bunun farkında olduğu için bir öfke, hatta burada öfkeden çok kıskançlık ve kendi kendini kemirdiği, kurt gibi kendi kendini yediği bir süreçte ve haset, yani burada gerçekten bir kıskançlık var. Peki bakalım nedir durum?
Mahkeme, hırs, bakar mısınız? Çok hırslanmış aklınızdaki kişi. Burada da hırs var, burada da hırs var. Yani çok düşündüğü ve böyle hani hırslandığı bir süreçte sizinle ilgili kafa çalıştırdığı, kafa yorduğu, hırslandığı şu da olabilir. Belki de siz onu şu anda bir cesarete gelip bu aslan metaforunda olduğu gibi mahkemeye verdiniz. Eğer bir evliliğiniz varsa bu da onu hırslandırıyor olabilir. Yani böyle de bir süreç var ama mahkemelik durumunuz yoksa da hani düşünüp düşünüp hırslandığı, sizi kaybetmekten korktuğu bir süreçte bakın ne geldi. Değnek onlusu ve özlemek. Yani sizi o kadar özlemiş ki artık bunun yükünü taşıyamıyor. Belki de bu yüzden hırs yapıyor. Hani bu karara varmış, evet bir adım atmak istiyor gibi görünüyor. Çok özlemiş çünkü burada değnek onlusu artık son noktadır. Yani daha fazla beklemeyecek, işte bir adım atacak gibi de görünüyor. Sizi özlediği için ve uzaktan da bakın Kılıç Prensi ve merak görüyor musunuz? Sizi çok merak ettiği için uzaktan izliyor. Yani stokluyor, takip ediyor, bir şekilde haber alıyor. Hep gözü sizin üzerinizde ama uzaktan hani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Belki de bir şeyler paylaşıyorsunuz ya da hayatınızda bir başkası var. Bunları da duyup öğrendiği bir süreçte olabilir ve bu onu hırslandırıyor. Güzel yani özlüyor olması. Demek ki oradan kopup gelmek istediği kişi sizsiniz diye düşünüyorum ama bakacağız tabii yine niyetlerinde daha iyi anlarız. Bir devam edelim. Azize ile Aziz geldi. Bakar mısınız? İkisi beraber görünüyor mu? Parlıyor gibi geldi. Şimdi daha mesela burada sizin sessizliğiniz onu mesela daha olgunca düşünmeye sevk ediyor ama burada Azize ve Aziz <clears throat> zaten karı kocadır. Hani dediğim gibi belki karı kocasınız ya da o dereceye varan bir ilişkiniz var ve siz artık bir mahkeme süreci eğer evliyseniz <clears throat> düşünüyorsunuz. Bu onu sinirlendiriyor çünkü sizden vazgeçmek de istemediği bir dönemde. Ya da burada ikinizin de enerjisi aynı, hani böyle bir durumunuz yoksa, hani sessiz, sabırla bekleyen, o da belki sizin bu olgun gibi olgun bekleyişiniz, sabırlı sessizliğinizle daha olgunca hareket etmek istediği, belki de ne istediğini bilerek, mesela bugüne kadar ne istediğini bilmeden attığı adımlar, saçma sapan adımlar atmış olabilir. Siz belki onun kararsızlığından sıkıldınız ve yıldınız. Ama sanki artık böyle daha ne istediğini bilerek gelme enerjisi, yani buna da sebep sizin şu sessizliğiniz ve sabrınız, belki munisliğiniz, ne bileyim naifliğiniz falan da sebep olmuş olabilir. Yani bu sessizlik de özlemini arttırıyor olabilir görüşmüyorsanız bir süredir. Güzel geliyor ve güç sandık, evet.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sakladığı gerçekler var size dair. Bu nedir? Sizin bilmediğiniz bence çok kıskanması ve özlemesi çünkü geldi. Artık hani bunları gelip size böyle bir açmak, anlatmak, sandıklara kapattığı bu duygularını açmak isteği var da henüz o cesareti yok yani. Henüz o güce gelmemiş, güç toplamaya çalışıyor. Belki de elini güçlendirmeye çalışıyor bu tarafı bitirerek, öyle söyleyeyim. Çünkü bu tarafla artık tamam yani bitiyor, öyle görünüyor. Ki üçüncü kişinin karşı mücadelesi var, bitirmek istemiyor ama burada sizi özlediği için hani orayı bitirip size gelme isteği. Fakat burada ya elini güçlendirmesi lazım, ya bir cesarete gelmesi lazım ya da engel falan koyduysanız onları aşması lazım. Yani bir güç elde etmesi lazım ki o sandıklara sakladığı özlemini, belki de bunca senedir sakladığı özlemini ve sevgisini size sunmak istiyor. Bakın aşıklar ve mektup çok güzel geliyor. Burada aldığı bir karar var, bir seçim yapmış ve size bir haber göndermek ya da sizden bir haber beklemek. Belki hani Kılıç Prensi ile uzak ufak bir haber gönderdi, bir iletişim sağladı ya da enerjisini gönderiyor. Ya da bir şekilde yani sizden bunun karşılığında bir dönüş bekliyor, bir haber, bir iletişim bekliyor. Ya da şöyle söyleyeyim, kendisi iletişime geçecek. Yani bunun kararını vermiş. Bir şey daha söyleyeceğim burada. Hani demin bir mahkeme dedim ya, eğer onu mahkemeye verdiyseniz mesela bu evrakla ilgili şeyleri de anlatır, resmi evrakla bu kart. Artık hani bunu, artık bunun sürecini bitirmek, yani o mahkemeyi sonlandırmak. Kedilerim çok kötü kavga etti, kusura bakmayın ses geldiyse. Bir anda birbirlerine giriyorlar, kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim, yani artık bu mahkeme sürecini bir sonlandırma isteği, yani bunun kararını vermiş. Çünkü hani bir ayrılık aşamasındaysanız ve bunu siz istiyorsanız o bunu istemiyor, yani boşanmak, ayrılmak istemiyor. Bir araya gelmek istiyor tekrar. Eğer böyle bir durumunuz yoksa da bir karar almış. Yani size artık bir seçim yapmış. Yani orayı bırakıp size gelme seçimi bu. Ki dediğim doğruymuş. Yani oradan çıkıp da gelmek istediği kişi sizmişsiniz. Hani size şöyle söyleyeyim, bir iletişime geçmek, bir haber göndermek bir şekilde ya da sizden haber beklemek gibi enerjileri var. Şu an çok güzel geldi. Kıskançlık onu yiyip bitirmiş ve özlediği de bir süreçte ve hırsla yapıyor. Yani asla ve daima der kartım. Hani şu anda artık hani ben bu adımları atacağım, hani asla seni bırakmam gibi de bir enerji var. Çok güzel. Şimdi bunlar anın enerjisi. Hemen niyetlerine bir bakalım. Sizinle ilgili. Nedir niyetlerin? Nedir beni izleyenle ilgili niyetlerin? Yani istiyorsun bunları, evet, bunlar anın enerjisi de. Hani eyleme geçme niyeti aldın mı, ne yapmayı düşünüyorsun? Bir tane attı sorarken. Dünya sizinle tamamlanmak niyetinde. Bir araya gelmek niyetinde. Çok güzel.
Gerçek, ışık, gerçeği görmüş yani öyle söyleyeyim. Ve kaos. Şimdi bakın burada bir korkusu var yalnız. Hani onun bir üçüncü kişiye gitmiş olma durumu ya da araya bir üçüncü kişiyi sokmuş olma durumu bir kaosa sebep olabilir. Burada bir önce sizden ışık beklemek niyetinde. Yani siz onu istiyor musunuz? Siz ona evet der misiniz? Ya da ne bileyim engel varsa bu engeli kaldıracak mısınız gibi birazcık hani bir ışık beklemek, biraz beklemek, hani burada gerçeği öğrenmek niyeti var öncelikle. Hani boşa adım atmak istemiyor. Tamam çok hırslanmış, çok istiyor size gelmeyi ama ya bu bir kaosa sebep olursa belki de hani siz reddederseniz daha da kötüye gidebilir işler. Bu da onu korkutuyordur. Belki hiç ellememek daha iyidir belli bir süre. Yani şu an doğru zaman mı? Hani ben onunla evet niyetim bu. Tamamlanmak yani bir araya gelmek istiyorum ama hani şimdi mi yapmalıyım? Bir ışık arıyorum. İşte bir aydınlanma yaşamam lazım. Onu işte acaba olur mu? Yani ister mi ya da doğru zaman mı gibi düşünceleri var. Evet, niyeti çok güzel. Tabii bunları yapabilecek mi diye şimdi soralım bakalım. Bunu yapabilecek mi peki? Yani o ışığı görse de görmese de bu aklımızdaki kişi beni izleyene bir adım atacak mı Rumi'cim? Ne diyorsun? Bir olası gelecek yapalım. Ne yapacak? Yoksa ışığı beklemeye devam mı edecek? Hemen bir bakalım. Kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Yani sizin mutlu, keyifli olmanızı istiyor. Varlıklarınız belki bilmiyorum çocuklarınız var ya da maddi olarak bir rahatlığınız var. Alametlerindeki yıldızlarla dönelim. Size göre hareket edecek. Yani böyle görünüyor dinarların ikilisi. Siz biraz sırt dönmüşsünüz sanki. Hani biraz unutmuş gibisiniz. Bu da onu zaten paniğe sevk etmiş. Ya da belli etmiyorsunuz hiç özlediğinizi. Biraz siz ne isterseniz onu yapacak. Yani böyle dengede bir süre daha duracak. Peki sonuç ne olur? Sonuç sebat edecek ya, vazgeçmeyecek sizden. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Yani sebat etmek hani vazgeçmemektir, direnmektir, iletişime geçmeye çalışmaktır. Burada siz ne isterseniz o olacak. Yani siz ona bir ışık yakarsanız enerji göndermek olur, engeli kaldırmak olur ya da bir şey yazarsa cevap vermek olur gibi. O zaman yani o zamana kadar bekleyecek aslında. Gitmiyor yani sizden. Öyle söyleyeyim. Peki bu tarafta neler mümkün? Bir de ona bakalım. Size bağlı yani sizinle ilgili durumu. İstiyor mu? Çok istiyor. Özlemiş mi? Evet. Merak ediyor. Gelmeyi çok istiyor. Sizi seçmiş. Hani burada karar sanki sizin gibi. Peki diğer tarafta ne olur Rumi'cim? Üçüncü kişiyle ne olur? Ne yaşarlar?
Hüküm. Burada sizi sevdiğine hükmedecek. Aklınızdaki kişi yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Biraz erteleme olabilir, ayrılmaları ve dinarların ikilisi. Burada da aynı şey. Yani bir süre daha aklınızdaki kişi o tarafı da bu tarafı da böyle sürdürecek, sürüncemede kalmak deriz ya. Siz böyle sürüncemede kalmasını istemiyorsanız, dediğim gibi yani bir ışık bir şey hani istiyorsanız tabii bu kişi geri dönmesini yapabilirsiniz. Bir enerji göndermek gibi ya da bir işte engel kaldırmak gibi bir şey yapabilirsiniz. Çünkü burada da erteliyor. Yani sizden cevap gelmedikçe evet oradan çıkacak ama orada da sıkıntı var. Yani oradan da kolay çıkamıyor. Bu biraz çok da size bağlı değil yani. Orada da ikna etmesi gereken şeyler var. Orada da biraz daha beklemek. Hani şu an sanki değişim için doğru zaman değil, öyle söyleyeyim. Belki bir süre daha, belki 2 aylık bir süreç var mesela. Ekim gibi, pardon Eylül gibi ya da Ağustos sonu gibi. Böyle bir süreç var. Hani bu 2 aylık süreçte, çünkü tarot çok uzağa göstermez. Ben de çok sevmiyorum çok uzaklara bakmayı zaten. Zaten tarot hani enerjiler hızlı değiştiği için çok uzak geleceği göstermez. Yani böyle bir dönem var. Bir 2 aylık daha sallantılı döneminiz var. Belki bu süreçte siz düşünüp taşınıp bir karar alabilirsiniz. Belki bir ışık yakabilirsiniz. Siz bu ışığı yakarsanız orayı bitirip gelecek. Zaten niyeti o, hani bu çok size bağlı değil ama orada da hani sorunlar var ama yine de hani geri kazanmak istiyorsanız sizin de bir şeyler yapmanız lazım. Hayatta yapmam dediğinizde duyuyorum <laughs> açıkçası. Yapmayacağınızı da biliyorum ama engelliyse mesela hiçbir yerden ulaşamaz. Hani ufak da olsa bir hani böyle iğne deliği gibi bir şey bırakmak lazım ki gelecekse, gelmek istiyorsa gelebilsin. Ya da o cesarete gelebilsin. Bence biraz cesaret de yok. Sakladığı duygularını size anlatmak istiyor ama o cesareti de biraz yok gibi. Peki bir de sistemden, meleklerden size mesajlar alalım ve açılımı bitirelim. Bakalım melekler size ne vaat ediyor şu destemden. Evet. Meleklerin beni izleyene mesajı nedir acaba? Nedir? Ne vaat ediyor melekler? Ne gelecek bakalım. Şöyle yapalım. Ve affet dedi. <laughs> Bu kadar olur. Affet. Yani siz affetmiyorsunuzdur ki şu an belki dedim yani belki de istemiyorum onu, engeli de kaldırmam, ben aramam diyorsunuz ama affet diyorlar. Yani bu kişi zaten farkına varmış bir sürü şeyin.
Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Siz affederseniz enerji kapılarında daha çok açarsınız. Hani bir şekilde o da cesarete gelir ve size gelir. Ya da affedip sizin bazı engelleri kaldırmanız da gerekiyor olabilir. Affederseniz hafiflersiniz zaten. O da size gelir yani enerjiler açıldığı için. Gelsin, gelsin yani. İstemiyorsanız geri gönderirsiniz. Hiç olmazsa geldiğini görüp mutlu olursunuz. Açılım bu şekildeydi. Şifa olsun inşallah hepinize. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.